Fizik sorularıyla başladık. Aynı yatay düzlemde sabit büyüklükteki hızlarla hareket eden KL otomobillerinden K otomobilin sürücüsü L otomobilini doğu yönünde gidiyor görüyormuş. K otomobili doğu yönünde hareket ettiğine göre demek ki K doğu yönüne doğru giderken L'yi görmesi için K'nın hızını ters çevirdiğimizde yine de doğu çıkıyorsa L'nin hızı kesinlikle aynı doğu yönündedir ve L'nin hızı K'dan kesinlikle büyük olması gerekiyor. VL büyük VK olmalı. Hangileri doğrudur? L doğu yönünde hareket etmektedir. Kesinlikle L K'dan büyüktür. Doğru. L durmaktadır demiş. Yanlış. 1 ve 2 Denizli doğru cevap. Üçüncü soruda hava sürtünmelerinin önemsiz olduğu bir ortamda yerden belli bir yükseklikten gördüğünüz gibi yatay atış hareketi yapıyormuş K cismi. K'nın hareketi sırasında sahip olduğu ivmenin yönüyle ilgili hangisi doğrudur? Yer çekimi ivmesi tüm atış hareketlerinde her zaman düşey ve aşağı yöndedir. Yani doğru cevap C şıkkıdır. İkinci soru, aşağıda bazı cisimler ve bu cisimlerin yaptığı hareketler verilmiş. Hangileri Newton'un birinci yasasıyla açıklanabilir diyor. Newton'un birinci hareket yasası eylemsizlik prensibidir ve eylemsizlik prensibine göre bir cisim üzerine etken net kuvvet sıfır ise cisim duruyorsa durmaya devam eder. Hareket halinde ise de hareketine sabit hızla devam eder. Sabit büyüklükte bir hızla düşen yağmur damlası doğru. Çünkü net kuvvet ağırlık aşağı doğru, sürtünme yukarı doğru olduğunda sabit hızla hareket eder. Limit hıza ulaşmıştır. Dolayısıyla net kuvvet sıfırdır, doğru. Düzgün hızlanan otomobil hızlanan dediğine göre ivmeli bir hareket yapacak. Yanlış, sürtünmesi eğik düzlemden serbest bırakılan bir cisim, bir kutu aşağı doğru yine hızlanan hareket yapacağı için yalnız bir doğru cevaptır. Tüm sürtünmelerin dördüncü soruda önemsiz olduğu bir ortamda K noktasından yatay hızla atılan X cismi L noktasından 2 metre bölü saniye hızla geçmiş. Yerçekimi ivmesi 10 olduğuna göre X'in K noktasından atılma hızı E ilk eşittir E son. Başlangıçtaki kinetik enerjisi varmış 1 bölü 2 mv kare. Son durumda potansiyele dönüşecek bir kısmı, bir kısmı da kinetik enerjiye dönüşecek. K noktası M'lerin hepsi birbirini götürdü. 1 bölü 2 VK'nın karesi eşittir. G10 H06 artı 1 bölü 2 hızın 2 idi. 2'nin karesi 4. 4'ü 2'ye böldüm 2 oldu. Burası da 6 yaptı. 2 daha 8. 2 kere 8 16. Karekökü 4. K noktasındaki atılma hızı 4 metre bölü saniyeymiş. Beşinci soru, sürtünmesi yatay düzlem üzerinde bulunan türleş çubuk O noktasından geçen düşey eksen etrafında serbest dönebilmekteymiş. F1, F2, F3 kuvvetlerinin kuvvetleri şekildeki gibi uygulandığında çubuk dengede kaldığına göre hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş. Bir kere gördüğünüz gibi birinci kuvvetin torku 2 ve 3'ün torklarının toplamına eşittir. Dolayısıyla birinci kuvvet 2 ve 3'ten ikisinden de büyük olmak zorunda.
Yani 1 doğrudur. 2 ve 3 için bir şey söyleyemem ama 3 1'den büyük olamaz. Kesinlikle doğrudur istemiş. Doğru cevap yalnız 1. 7. soruda aynı işaretli elektrik yüklü noktasal KL cisimleri yatay düzleme şekildeki gibi sabitlenmişler. Buna göre KL cisimlerinin O'da oluşturduğu bileşke elektriksel alanın yönü nedir diyor. İşaretini bilmiyorum, olabilir diye sormuş. Eğer ikisi de artıysa artı yükten dışarıya doğru, artı yükten dışarıya doğru elektriksel alanın yönü 1 olur. Eğer ikisi de eksi ise ikisi de çeker gibi düşünebilirim. Dolayısıyla 3 olur. Doğru cevap 1 ve 3'tür. 8. soruda 3 özdeş sarkaç şekil 1'deki gibi oluşturulan sistemde iki sarkacın küreleri sağa doğru çekilip serbest bırakıldığında esnek çarpışma yapmışlar. Sonraki görünüm ne olur diye soruyor. Esnek çarpışmada özel bir durum vardı. Kütleleri eşitse cisimler enerjilerini aynen aktaracaklardı. Dolayısıyla hızlarını aynı doğrultuda aynı iletirler. İki tane çarptığına göre tekrar iki tanesi çarpışmadan sonraki görünümü şöyle olması gerekiyor. İki tane cisim buradan havaya kalkacak. Burada bir tanesi kalacaktır. Doğru cevap B şıkkıdır. Düz bir telden geçen elektrik akımının telin çevresindeki bir noktada oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü. Eğer burada akım I kadarsa D kadar uzaklıkta oluşturduğu O noktasındaki manyetik alanın büyüklüğü B eşittir 2K I bölü D ile bulunur. Yönü sağ el kuralı ile bulunuyordu. Baş parmak akım 4 parmağı D doğrultusunda uzattığınızda avucumun içi ya da 4 parmağını kırdığınızda parmak uçlarınız içeriye doğru gösterir. Bize burada manyetik alanın büyüklüğünü sormuş. B'nin büyüklüğünü soruyor. Elektrik akımının şiddetine yani I'ye bağlıdır. Tele olan dik uzaklığına bağlıdır. Telden geçen akımın yönüne bağlı değildir. Bu yönünü belirler sadece. Doğru cevap B seçeneği. Bazı güvenlik sistemleri hareket sensörleri içerir. Bu sensörler belirli bir frekans bölgesindeki elektromanyetik dalgaları algılar. Böyle bir güvenlik sisteminde bir kişi sisteme yaklaştığında vücudun yaydığı elektromanyetik dalga sensör tarafından algılanır. Hatta olay da fotoelektrik olaydır. Buna göre yukarıda bahsedilen güvenlik sisteminde sensör tarafından algılanan elektromanyetik dalga kızılötesi ışınlardır. Doğru cevap C seçeneği. 11. soru, sürtünmenin önemsiz olduğu yatay bir düzlemde eşit kütleli KL cisimleri R2R yarıçaplı düzgün çembersel hareket yapıyorlarmış. Cisimlerin çizgisel hızları eşit olduğuna göre diyor. Hangileri doğrudur? Cisimlerin açısal hızları eşittir demiş. Bir kere çizgisel hızın formülü açısal hız çarpı yarıçap. V'leri R ise o halde buradakine 2 omega dersem buradakine omega demem gerekiyor. Açısal hızları eşittir demiş. Yalan. K'nın periyodu omega 2 pi bölü t ters orantılı olduğuna göre. Yani bununkine t dersem bununki 2t'dir. K'nın periyodu L'ninkinden küçüktür. Doğru.
Cisimlere etki eden merkezcil kuvvetler demiş. Merkezcil kuvvette mv'nin karesi bölü r'ydi. Kütleler eşit, hızlar eşitse yarıçapla ters orantılı. Cisimlere etki eden merkezcil kuvvetler eşittir demiş. Yanlış, yarıçapla ters orantılı olması gerekiyor. Doğru cevap yalnız 2. Bohr atom modeline göre temel halde bulunan bir elektron üst yörüngeye çıkarsa bu elektrona hangileri artar diye sormuş. Biliyorum ki atomun çekirdeğinden uzaklaştıkça yörünge numarası artıyor. Dolayısıyla yörünge yarıçapı artar. Uzaklaştıkça daha büyük yörüngelere ulaşmaya başlarlar ve hız gitgide azalır. Çünkü yakınken merkezcil kuvvetten dolayı da daha hızlı dönerken uzaklaştıkça hız gitgide azalacaktır. Açısal momentum da L eşittir N çarpı H bölü 2pi'den N arttıkça açısal momentum değeri de artar. Doğru cevap E şıkkıdır. Radyoaktif bir atom çekirdeğinin bozunumu sırasında çevreye yayılan alfa beta parçacıkları ile gama ışınlarından hangileri manyetik alandan etkilenirler? Manyetik alandan etkilenmeleri için yüklü tanecik olmaları gerekiyor. Gama yüksüz bir tanecik olduğuna göre, alfa beta yüklü tanecikler olduğuna göre doğru cevap B seçeneğidir. Alfa beta parçacıkları manyetik alandan etkileneceklerdir. Bazı maddelerin sıcaklığı belirli bir sıcaklık değerinin altına düşürüldüğünde maddenin elektriksel direncinin sıfır olduğu görülür ki buna kritik sıcaklık deniyor. Bu özelliği tanımlayan süper iletkenlerdir. Doğru cevap E şıkkı. 14. ve son sorumuzda harmonik hareketi yaptırılan KLM cisimlerin periyotları arasındaki ilişki sorulmuş. Harmonik harekette periyot T eşittir 2pi kök içinde m bölü k tam eksi koy sepeti diyorduk. O halde m bölü k olduğuna göre buna t dersem 2m bölü k'dan kök 2t, m bölü 2k'dan t bölü kök 2 olacaktır. Doğru cevap LKM, yani Denizli doğru cevap.